Herkese selamlar, merhabalar. onuncu sınıf fizik yıllık planla karşınızdayız. Yani bu bir dönem boyunca neleri göreceğiz ön bilgilendirme olarak düşünebilirsiniz. Zaten ilk haftayı sizler işlemişsinizdir muhtemelen. Hem tanışma hem de biraz işlenmiştir diye düşünüyorum ders. Elektrik akımı, direnç ve potansiyel fark gibi kavramlar açıklanacak. Elektrik ve manyetizma ünitesiyle başlanacağını unutmayalım. Katı bir iletkinin direncinin bağlı olduğu değişkenler analiz edilecek. Elektrik akımı, direnç ve potansiyel fark arasındaki ilişki analiz edilecek. Özellikle burada voltmetre ve ampermetrenin direnç özellikleri var. Ohm yasası var. Bunlar önemli. Ardından üreteçlerin seri ve paralel bağlanma gerekçeleri açıklanacak. Elektrik devreleri konusuyla devam edeceğiz. A, elektriksel güç, elektrik enerjisi gibi kavramlar burada değinilmiş olacak. Burada dikkat edelim. Bir direncin birim zamanda harcadığı elektrik enerjisi ile ilgili hesaplamalar dışında diğer bir matematiksel hesaplamalara girilmeyecektir. Ardından mıknatıs ve manyetik alan kısmına geçeceğiz. Ki bundan sonrası işte sağ el kuralı var, manyetik alanın yönü ve şiddeti var. Burada matematiksel hesaplamaya girilmiyor. Buraya kadardan sonra sınav haftası gelmiş olacak. Evet, diyeceğiz ki sınav haftası geldi çattı. O yüzden bakın sekiz hafta zaten ilk hafta gitmiş. Zaten çok fazla bir şey işlenmemiş de olabilir. Güzel bir şekilde burayı ilk hafta ile ilgili kısa kısa tekrarlar yaparak bu ilk haftayı halledebilirsiniz. Bundan sonrakileri de dikkatli bir şekilde, bakın çok değil, günde sabah okula gitmeden bir saat o gün ne yapacaksanız onunla ilgili hazırlık. Akşam da iki saat veya iki buçuk saat bir ders çalışmayla birlikte okuldan sonra gayet yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, geldim dokuzuncu haftaya. Akım ve manyetik alanı devam edeceğiz. Dünyanın manyetik alanı sonuçları açıklanmış olacak. Ardından ikinci üniteye geçeceğiz. Basınç ve kaldırma kuvveti. Basınç kuvvetinin gibi kavramdan bahsedecek. Pascal prensibine değinecek. Basınç kuvvetinin katı, durgun sıvı ve gazlarda bağlı olduğu değişkenler incelenmiş olacak. Akışkanlarda akış süratiyle akışkan basıncı arasındaki ilişki kurulacak. Akışkanlarda akış süratiyle akışkan basıncı arasındaki bir ilişki var. Bunu bahsedeceğiz. Özellikle Bernoulli ilkesinden bahsedeceğiz. Durgun akışkanlarda cisimlere etki eden kaldırma kuvvetinin basınç kuvveti farkından kaynaklandığını açıklanacağız ve sınav haftası gelmiş olacak on beşinci hafta. on beşinci hafta sınav haftası diyeceğiz ve on beşinci haftada buraya kadar gördüğümüz yerlerle ilgili sorular gelecektir. Elektrik ve manyetizma ünitesinden de tabii ki de soru gelebilir bu e, ikinci yazılıda. Ama ağırlıklı olarak basınç ve kaldırma kuvveti olacaktır.
Ki zaten kaldırma kuvvetine ocaktan sonra giriş yapılacağı üzere basınçla beraber bitmiş olabilir. Tamam. Buraya kadar anladık. Bundan sonraki yerlerde de zaten kaldırma kuvveti devam edecek. Ardından dalgalara geçeceğiz. Ki muhtemelen dalgalara geçmeden dönem bitmiş olacak. Ve elektrik ve manyetizma ve basınç ve kaldırma kuvveti gibi uzun iki ünite bitmiş olacak. Bundan sonra dalgalar vesaire şeklinde devam edecek. Bunun devamını ara dönemde inşallah yıllık plan iki olarak gerçekleştireceğiz. Tamam. Şimdilik umarım anlaşılmıştır. Umarım biraz ön bilgilendirme sizleri korkutmadan sadece evet aslında bu işin yapılabilir olduğunu kanıtlamaya çalışacağız. Çünkü bu iş hakikaten yapılabilir. Yeter ki üstüne düşün. Biraz kafa yorarak, iyi bir şekilde çalışarak neden olmasın. Tamam. Herkes yapabilir. Belli bir ölçüde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.